Ee, Halk Bankası'na para çekmeye giderken e, Burger King'in açılışını gördüm. Evet. Ve kahrolsun İsrail diye bağırıp yürümeye devam ettim. Fakat oradaki Burger King'i aç- açan gözü dönmüş İsrail yandaşları, İsrail terör örgütünün parası, parasını yemek isteyen, onlarla iş yapmak isteyen, böyle bebekleri öldürmek isteyen İsrailliler bana saldırdılar. Yola kadar takip ettiler. Az kalsın arabaların altında kalıyordum. Peşimden koştular. Dövdüler. Kulak zarımı patlatmışlar. Burnumu patlatmışlar. on kişi birden dövdüler. Daha sonra bir aracın içine bindim. Şoförü de benimle birlikte dövdüler. Gözü dönmüş. Bunların da gözü dönmüş, katil olmuşlar bunlar da. Öyle bir dayak yiyip şu anda e, yine işte e, kontrole doktor beyin yanına çıkıyorum. Şikayetçi oldum kendilerinden. Ama böyle bir Müslüman bir şehirde, böyle bir Rize'de bana bunların yapılması benim kalbimi paramparça etti. Onların hepsini Allah'a havale ediyorum. Allah onları da İsrail'le birlikte kahru perişan etsin inşallah.
Ne?
Ben öğretim üyesiyim.
Nerede?
Ee, devamlı Filistin için e, sanatsal protestolar, gösteriler yapıyorum. Ee, Artvin Çoruh Üniversitesi'nde Sanat Tasarım Fakültesi'nde performans sanatçısıyım.
Evet.
Performansımı gösterdim. Her zaman Filistin'i performanslarımda gösteriyorum. Protesto ediyorum. Bu bebeklerin öldürülmesine ses çıkarmayan da onlar gibi merhametsiz, kalpsiz, vicdansızdır. Doktor öğretim üyesi Kemal Sağlam. Ben Artvin Yusufeli'yim.
Evet, hocam.
Doğu Karadeniz çocuğuyum.
Tamam.
Elhamdülillah Müslümanım.
Evet.
Müslümanın öldürülmesine karşıyım. Bebeklerin öldürülmesine tüm dünya karşı, bütün insanlık karşı. Biz de karşı durmamız lazım.
Evet.
Onlara destek vermememiz lazım.